Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Demet Özdemir'in Oğuzhan Koç'la olan evliliğini bitirmesi hakkında magazin gündemine dair bilgiler vereceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Demet Özdemir, Oğuzhan Koç'la 8 aylık evliliğini bitirme kararı alan oyuncu, ilişkilerinin neden yürümediği ile ilgili bir soruya verdiği yanıt gündem oldu. Ünlü oyuncunun cevabı sosyal medyada büyük ses getirirken, Demet Özdemir ile Engin Akyürek hakkında ortaya atılan iddia ağızları açık bıraktı. Tüm bunlar yaşanırken Oğuzhan Koç ise dikkat çeken bir paylaşımda bulundu. Buraya bir ara güzel bir şeyler yazılacak diyen Koç'un paylaşımına Seda Sayan tepkisiz kalamadı. Öte yandan ünlü çiftin boşanma tarihi de ortaya çıkmıştı. Geçtiğimiz yaz görkemli bir düğün töreniyle hayatlarını birleştiren çift gündemden düşmüyor. Boşanacakları yönündeki haberleri sosyal medya hesaplarında yaptıkları açıklamayla doğrulayan ikili bu süreçte birçok iddiayla gündeme geldi. Çift hakkında son olarak Ebru Şancı bir iddiada bulundu. Söylemezsem Olmaz'da sunuculuk yapan Ebru Şancı şunları söyledi. Demet'le ilgili çok büyük bir iddia duydum. Demet'im güzel kızım, iki kişinin bildiği asla sır olmuyor işte. Çok yakın arkadaşlarından birinden çok etkilendiğini söylediği iddiasını duydum. Hatta bu etkilenmeden sonra zaten eşiyle araya soğukluk girdi. Oğuzhan yakın çevresine benim karıma ne oldu diyormuş. Karşı tarafta ünlü bir oyuncu, bahsettiğim isim dizideki partneri. Ebru Şancı bir arkadaşına Engin Akyürek'in çok hoş biri olduğunu, ondan etkilendiğini söylemiş. Bunların hepsi bir iddia ama ateş olmayan yerden de duman çıkmaz ifadelerini kullanarak merak uyandırmıştı. Bu iddia magazin gündeminde bomba etkisi yaratırken Demet Özdemir'in ilişkilerinin neden yürümediği ile ilgili bir soruya verdiği yanıt dikkat çekti. InStyle dergisinin yeni sayısına konuk olan Demet Özdemir, sevgi, aşk bir ilişkiyi sürdürmek için tek başına yetmiyor değil mi? Sence tek başına yetmiyor değil mi diyerek yanıt vermiştir.
Her duyguyu ne noktada paylaşıp paylaşmayacağım konusunda çok şey öğrendim. Ben hep mutluluğu paylaşmayı tercih ediyorum. Çünkü onun haricindekiler çok kişisel ve değişken demiştir. Tüm bu açıklamalar magazin gündemini meşgul ederken Oğuzhan Koç'tan da dikkat çeken bir paylaşım gelmişti. Ünlü oyuncu Instagram'da yayınladığı pozların altına düştüğü notla tüm dikkatleri üzerine topladı. Takım elbiseli pozlarının altına buraya bir ara güzel bir şeyler yazılacak notunu eklemişti. Çok sayıda sosyal medya kullanıcısından beğeni toplayan paylaşıma Seda Sayan da kayıtsız kalmamış, paylaşımı ilk beğenilen isimlerden olmuştu. Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un boşanmaları ile ilgili magazin gündemine dair haberler vermeye çalıştık. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.